Aa, öldüm lan.
Watch out!
Allah!
Çok az canı kaldı.
Aa, göster göster.
Autonomy is an illusion.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hiç beceremediğim PUBG oyununu oynayacağız. Ekip arkadaşlarıyla yapacağız. 2'ye 2 vs yapacağız. Eminim ki izlerken çok çıldıracaksınız, sinir olacaksınız, bot diyeceksiniz, noob diyeceksiniz, bana her türlü kayacaksınız. Eminim, biliyorum. Ama biz bunu eğlenmek için oynuyoruz. Umarım siz de eğlenirsiniz. Şimdi başlayalım. Like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Haydi başlayalım.
Hayır hayır.
Şimdi efendim.
Abi Murat abi.
Oğlum sende niye bu silahtan var?
Biz hangisi?
O elindeki silahtan. Haydi Allah'ım.
Ben de oyuna giremedim ki o kadar telefon kötü.
Allah'ım yenilmeyelim yeter şunlara.
Geldim abi. Abi gel atayım sen silah.
Ne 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 ne.
Sus lan sus.
Gel abi.
Dur dur, best de o, dur. Dur ben best'teydim değil mi? Doğru doğru tamam.
Hayır ben ne?
Ben ibne silahımı aldım.
Ha tamam. Oo.
The blue team has scored for the first time!
Allah. Bir daha.
Arkadan arkaladı.
İyi tamam.
Ha, arkaladı. Neyi arkalıyorum lan? Şu kapalı alan bari. Nasıl olsa bunlar gelmezler. Dur dur dur. Alışacağım. Aha. Aa, öldüm lan. Ozan'a bak, gebertti beni. Vay hay vay. Ne oluyor lan?
Oğlum sen ne yaşıyorsun? M24 almışsın.
Ayak sesleri duyuyorum. Sanki birisi beni yakalayacak. Bir tane tutturaydım be.
Harbi Murat abi.
Watch out!
Allah. Kör oldum.
Tavşan gibi oğlum.
Helal olsun.
<laughs> Tavşan gibi girip girip çıkıyor. Ne yapıyorsun lan?
Biz buradayız.
Ozan bir defol git ya.
Expired!
Tüh. Ozanmış o ya.
Ya Ozan olmasa kesin öldürürdün yani.
Boom.
Oha.
O bombayı atar atana
Oğlum. Ha, daha ne istiyorsun?
ben hasar yedim onun yüzüne.
Ha, öldürdüm, kafadan yedi manyak.
Ya ben oraya pusacaktım.
He. Ozan bir git abim be.
Ozan içinden yiyor.
Ha ölmüş oğlum, adam ölmüş, ben boşluğa sıkıyormuşum.
Marked a location.
Lan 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 lan.
Ya kaç canın kaldı?
Daha çok oğlum. Dünya kadar can var. Aha. Oğlum Ozan fantezi mi yapıyorsun abim sen de?
Oyun gitti.
Ha, oyun gittiyse sen öldürün.
Murat abi öldü mü?
<laughs> Oyun gitti dedin.
Oyun gitti.
<laughs> İyi işte ben de öldüm.
Oyun gitti.
<laughs> Oyun gittiyse ben öyle gittiğinde söyle. Ben kolay oluyor vurması. Ay Berkecim ay. Ay Berk.
Ya
Ay Berkecim ay. Öyle mal gibi orada duruyordun.
Evet tamam geldim belki. Belki geldim. Geldim.
ben sen mal gibi orada duruyorsun demedim.
Belki geldim, sakin ol.
Konuşmuyorum. Allah!
Marked a location.
Çok az canı kaldı.
Ya belki
Ha, gel gel gösteremez o kazanı.
Killing spree for the blue team!
Of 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 of.
Oo.
Of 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 of. Ne oluyor lan? Bu 5 yazıyor. Berke gelsin. Berke beni yükseltiyor. Ha burada bak.
İftar programına geldik.
Ağzına sıçtım. Öldüm.
Murat abi beni yükseltiyorsun.
Dur lan dur. Ben seni göstereceğim.
Oyun çıkıyor.
Bot Ozan, bot Ozan, yemin ediyorum bot Ozan.
Oğlum Ozan çıkarıyor lan seni.
Ozan boşlukta koşarken öldü.
Neredesin lan?
Oyundayım.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Ya Murat abi arkalanmaz. Öyle arkalanma olmaz olmaz.
Hala arka götüne bakarak gideceksin oğlum. Öyle rastgele gitmeyeceksin. Nerede lan?
Öyle bir kasıyor ki. Oyundan yine attı. Yine oyundan attı.
Oğlum sen de ne şanssız adamsın ya. Öldürün Berke'yi. Berke'yi öldürün, canını çıkarın.
Abi pingim 520.
O. Gel lan buraya. Anam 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 anam. İki kişi.
Hehehe kesin öyle. Allah yanıma bomba düşmüş.
25 silah aldım.
Ha beleşe kondum bu sefer. Oğuzhan kusura bakma. Vay hain vay. Vay hain vay.
Ya nereden geldin?
Hain! Vatan haini!
Vay hain vay.
Nereden geldin?
Oğlum benim arkamda da gözüm var.
Arkalandım.
Al beni internet. Olsun.
Oğlum bu kayıyorlar mayıyorlar ya. Ben ayar oluyorum bu işe.
Ben de kaç.
Lan bir dur.
Bitti.
Tamam.
Belki benim oyunum acayip iyi.
Dur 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 dur.
Boş ver boş ver.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Şimdi bak. 17-15. Oğlum.
Aa ben.
Watch out!
Oğuzhan hadi bak. Hadi Oğuzhan.
Ya scope açmadım. Açsaydım keşke.
Ha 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 ha. Oğlum güzel güzel güzel.
Ya nasıl?
Basbaya işte. Bekle bekle bekle.
İpne silahını almış.
Ben elime silah alamıyorum.
Sürpriz.
The blue team is
Ya gördüm
<laughs>
in the lead.
de
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sürpriz yaptım bak Berke. Çiçi.
Ya sıçı. Olsan zaten telefon kötü.
Oğlum. Dur bakayım.
Ozan'ın telefonu olsa iyi alacağız da. O tabii yavaş.
Anam. Oğlum geberttiler lan beni. 17-21. Anam anam anam. Vay hayvan vay. Gebertecek beni. Hay. Oğlum bunlar fena vurmaya başladı ha.
Ozan helal helal olsun. Allah!
Sonra aldım. Ne oluyor lan, ne oluyor? Bombaya mı öldün lan?
AKM ile nasıl bana kafadan iki vurdu?
Acaba nasıl?
Ya yavaş sık Murat abi, yavaş sık.
Aa! Tüh, şarjör değiştiriyordum.
Yat oğlum aşağı.
Tamam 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 tamam. Gidiyoruz bak. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Öğreneceğiz ama. Vay hain vay vay hain vay. Geber. Pislik.
Kar yerine güzel bir silahım olsa keşke.
Anam anam anam. Geliyor hayvan.
Ya.
Allah Ozan korktum, öyle bir gidiş mi var?
Var ya adamdan başka her yer.
Belki.
Hayır hayır hayır. Gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin gelmeyin. Tüh, gelmeyin dedik lan o kadar.
Tamam abi, özür dileriz.
<laughs> Oha. Ozan oha.
Helal Ozan.
Ben pişirdim, Ozan yiyor. Bu best ne yaşıyor ya?
Expired.
Aa!
Reloading.
Lanet olası pislik.
Nice
Selamun aleyküm.
shot.
Geber, geber. Ne oldu lan, heyecanlandın mı? Yukarıdan bir kuş görüyor geliyor sandın ama bendim.
Hayır. Çok az. Çok az canı kalmış. Kaldı. Bir kere vurdum.
Abi keşke.
Vay hayvan vay, nereden sıkıyor bak.
Şu an acayip sinirim bozuldu.
Oğlum benimki tutmuyor lan. Ben ne biçim bu ayarı var bunun ya? Ben bunun ayarını yapmam lazım kesin. Ya da ben beceremiyorum.
Bence ikinci seçenek daha doğru.
Aa, bence de.
Allah Ozan korktum.
The red team doesn't have a lot of time left.
Marked a location.
Kill. Cover me.
Murat abi.
Oğlum Murat abi kadar arkacı biri yok ya.
Geber lan.
Ararararara. <laughs> Tabancayla taradı.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Hayır, hayır. Ozan.
Nice shot. Reloading.
Gitti.
Bitti gitti, süre bitti.
Murat abi.
Blue team victory.
Tüh. Bitti. Videonun başında dediğim gibi kanser oldunuz değil mi? Çok sinir oldunuz. Nasıl bu adam bunu vuramıyor? Ben bu kadar, elimden bu kadar geliyor. Bizim ama amacımız tamamen eğlence. İnşallah beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.